Takım gibi değil ama daha iyi olabilirdi. Farklı kazanmamız bir şey anlam etmiyor takımca oynamadığımız sürece. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki maçlarda da istikrarlı oynayıp tüm takım eğer %100'üyle oynarsa önümüzdeki tüm maçları kazanırız.
Peki sen de İstanbul'a gideceksin. Hayırlı olsun, neler söylemek istersin?
Teşekkürler. Orası ayrı bir ortam. Çok iyi. Herkesin yaşamasını isterim. Allah başka kişilere de yaşasın.
Peki bütün insanlara neler yaşadığından bahseder misin?
Oraya kamplara gittim. Olan turnuvalara çağırdılar. Fenerbahçe katkı sağlamaya çalıştım elimden geldiğince. Bu kadar.
Peki neler hissediyorsun? Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesine gidiyorsun. Değil mi?
Evet.
İlçede.
Türkiye'nin en iyi kulüplerinden birine gitmek gurur verici ve çok iyi. Allah izin verirse çok iyi.